Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci YouTube videomu çekiyorum. İmkansızlar kralı geliyor abi. Arkadaşlar. Ne oynasak? Hadi lan bugün Brawl Stars. Roblox'tan kar karar değiştir. Brawl Stars. Girelim Brawl Stars. Ne? Arkadaşlar Brawl Stars'a güncelleme mi geldi? Ne zaman? Benim neden haberim yok bile. Güncelle. Gel şuraya. Yok. Yeni karakter falan mı geldi? Arkadaşlar yeni görüyorum valla. Hmm, sen mi geldin? O mister P değil mi lan? Galiba mister P. Ama olmayabilir. Yok, mister P değil. Adı ne arkadaşlar bu karakterin? El Primo. Esiyoruz. Bibi zombi bibi. Burada normal. Sopaya bak sopaya. Öyle sopa olur mu zombi? Kafasında diken var arkadaşlar. Anam bu. Kral ne yapıyorsun? Kralım. Kostüm mü? Kulübüne şöhret kazandır. Kazandırmaya gerek yok. Bizim kulüp zaten şöhretli. Haftalık özel etkinlikler. Ehe, bu ne ya? Rosso senin kardeşin canavara dönüşmüş. Ya Eskar ne yapıyorsun orada yılan yılan? Yılan mı çağırıyorsun başka? Allah Allah. Bu ne? Dynamike. Yaşlı dede bak. Sen artık savaşmayı bırak. Yaşlandın. Zaten topu zor sektiriyorsun ayağında. Sektirirsin işte. Abi ne yapıyorsun ya? Koç Dynamike da nerede? O yok yok. Bir de sen de bomba patlıyor, patlatıyorsun. Ya elinde bomba patlatırsa? Ya patlarsa? Hadi bakayım şımarık dede. Aa, girdim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Hadi hadi bakalım. Video video. Hadi hadi hadi.